Size Vahhabi, HDP'ci, IŞİD'ci diye iftira atanları lanetleşmeye davet ettiniz. Bu iftiraları atanlar Müslümanlar. Müslüman kişinin Müslümanla lanetleşmesinin dindeki yeri nedir? Müslümansa iftira atmasın o zaman. Madem Müslümanmış, ben ne bileyim Müslüman mı gavur mu? Ben diyorum ki sen böyle mi diyorsun? Ha, o zaman gel lanetleşelim hadi. Eminsen, ben ne anlatmaya çalışıyorum? Yani sen bilmeden konuşuyorsun. Eminsen o zaman buyur lanetleşelim. HDP'ciysek, IŞİD'ciysek, ne bileyim Vahhabiysek, ehl-i sünnet değilsek, ne bileyim ben İrancıysak ya da başka bir şeysek. Buyur gel lanetleşelim. Ben onun bilmeden konuştuğunu ortaya çıkartmak için bunu söyledim. Bilmeden konuşuyorsun. Kur'an buyuruyor ki inne ba'da zan isim. Zannın bir kısmı büyük günahtır. Kur'an diyor bakın. Zannın bir kısmı büyük günahtır. İşte bu büyük günah olan zanlardandır. Bilmeden konuşuyorsun. Ben bir siyasi analiz yapıyorum. Mesela diyelim ki hükümet şöyle yaptı, seçimi kazanmak için şunu şöyle yaptı. Adam diyor ha bu HDP'yi destekledi herhalde. Hayır. Ne alakası var? Bu bir siyasi analizdir. Mesela mezhep savaşları olmasın, Şii-Sünni kavgası olmasın desen, ha acaba bu İrancı mı? Hayır. Sen İrancılığın iyisini bilmiyorsun ama Şia'nın da Şia'sını bilmiyorsun. Ben 20-25 seneden beri Şia'nın yanlışlarından bahsederim. Şia'nın yanlış görüşlerini çürüten çok dersler yaptım. 12 imam meselesini de, muta nikahını da, bilmem nesini nesini de. Sana Şia'yı saatlerce anlatayım yanlış görüşlerini delilleriyle istiyorsan. Ben ne zaman Şia'yı övmüşüm? Böyle ben bu adamlara laf anlatamıyorum. Adam diyor bunlar tasavvuf düşmanı. Ben tasavvuf dersi yapmışım. İnternette var. Ruh Terbiyemiz kitabından. Tasavvufu anlatıyorum. İslam'da tasavvuf. Sahih tasavvuf, uydurma değil. Kur'an'a göre, sünnete göre tasavvuf. Anlamıyor, izlemiyor, bilmiyor, böyle konuşuyor. Ben de onların bilmeden konuştuğunu ortaya çıkartmak istedim. Sen eğer eminsen o zaman buyur gel lanetleşelim hadi.
Ben diyeceğim ki ben bu dediklerinden hiçbiri bende yok. Ben öyle değilim. Eğer öyleysem Allah belamı versin. Sen de de hadi. Ben senin böyle olduğunu biliyorum. Eminim. Eğer öyle değilsen Allah benim belamı versin de hadi. Diyebilecek misin? Diyemeyeceksin. Çünkü emin değilsin. Birinden duymuşsun bir laf. Ben bunu ortaya çıkartmak istedim. Yoksa ben de bir Müslümanı lanetleşmek istemem elbette ki. Ve ona da kıyamam, ona da derim bak dikkat et. Bak kendini tehlikeye atma. Bak kendini ateşe atma. Bak bende bunlar yok. Bak ben şuyum, şu dediklerin değilim. Kendini ateşe atma. Lanetleşme. Başını belaya sokma. Lanetleşirsen Allah sana bunun hesabını sorar. Ha, o yine de ısrar ederse, bana bu kadar iftira atılıyor. Lanetleşmek hakkımdır. Emin olan lanetleşsin o zaman.